Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Son yılların popüler markası olan Bajaj'ın Dominar 400 modeliyle birlikteyiz. Instagram'ı takip edenler bileceklerdir. Geçenlerde bir tura çıktık. 4 arkadaş 4 Dominar'la bir Batı Karadeniz turu yaptık. Yaklaşık 1600 kilometrelik bir yol yaptık. Turda kullandığım motosiklet tam da bu motosiklet. Tur bittikten sonra ben motosikleti teslim etmek yerine Ankara'ya bununla geldim. Dediğim gibi toplamda 1600 kilometre yol yaptık. Tur sonrasında çok fazla soru gelmişti, mesaj gelmişti, deneyimlerinizi paylaşacak mısınız diye. Ben de dedim ki hem bir inceleme yapayım. İncelemenin yanında da deneyimlerimi, uzun yol deneyimlerimi, turda yaşadığımız şeyleri sizlerle paylaşacağım. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun devamına geçmeden önce kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar videonun altından abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Hadi başlayalım. Videonun başında son yılların popüler markası dedim ya, neden böyle dediğimi biraz açmak istiyorum. Biliyorsunuz Bajaj markası online satış yapan bir marka. Hatta motosiklet sektörü içerisinde herhalde ilk marka olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam 2017 fuarında biz bununla alakalı bir video yapmıştık. O dönemden bu döneme online satış yapıyordu. Online satış işte acaba nasıl olur, ilk defa oldu, olur mu olmaz mı, yürür mü yürümez mi derken daha sonra birkaç sene sonra maalesef ki bir pandemi süreci yaşadık biliyorsunuz. Pandemi sürecinin hemen arkasından da motosiklet sektörü hızla büyümeye başlayınca pandemiyle beraber tüm markaların satışları artmaya başladı. O noktada da biraz stok sorunu yaşamaya başladık. Biliyorsunuz bütün markalarda hemen hemen stok sorunları baş göstermeye başladı. İşte bu noktada Bajaj'ın aslında birkaç sene önceki online satışa geçişi bir avantaja dönüştü. Diğer birçok markalardan stok sorunu yaşarken Bajaj online olarak satış yapmaya devam etti. Hatta fiyat sabitlemesi de yaptı ya, o dönemde müşterisini aslında mağdur etmeden bu süreci iyi yöneterek en çok satanlardan bir tanesi oldu diyebiliriz. Bu konuda da hem stok sorunu hem fiyat sabitlemesi hem motosiklet tedariğinde aslında birçok kişinin de takdirini kazandığını söyleyebiliriz. Ha derseniz ki bu süreçte hiç sorun yaşamadı mı, hiç problemler çıkmadı mı? Tabii ki de çıktı. Yeni bir sistemde online satıştı. Bazı problemler oldu ama mümkün olduğunca bunlar da giderilmeye çalışılarak böyle bir süreç yönetildi.
Kuralkan'ın en iyi taraflarından, güzel taraflarından bir tanesi online satış yapıyor olması. Bayi üzerinden de gidip satın alabiliyorsunuz. İnternet üzerinden alırken de istediğiniz bayiyi seçerek de o şekilde alabiliyorsunuz ki bu yani şu an için çok fazla size aradığınız bir sistem olmayabilir ama o pandemi döneminde birçok markanın stok sorunu yaşadığı dönemlerde bu sistemle çok sattı. O NS200'ler, RS200'ler, hele RS200'cüler, <laughs> RS200'cüler.
Vallahi çılgınlar gibi RS200 satıldı.
Dominar 400 Bajaj'ın en yüksek segmentteki, daha doğrusu en yüksek CC'li motosikleti diyebiliriz ve yine çok satanlardan, talep görenlerden bir tanesi. Ben motosikleti yanlış hatırlamıyorsam en son 7 yıl önce videosunu yapmışım. O da inceleme değil, test motoru ise Dominar'ın yeni geldiği dönemlerdi galiba. Yanılıyorsam yorumlara yazarsınız. 7 yıl önce bir test sürüşü yapmışım. O dönemden bu döneme tabii ki Dominar UG olarak çok değişti. Biraz daha kendini geliştirdi. Hem teknolojik hem diğer aksamlar konusunda Dominar değişti diyebiliriz. Daha doğrusu ülkede bir sürü şey değişti. Neler değişmedi ki, ama burada değişmeyen tek şey kolaçan samimiyeti diye de kendi reklamımı da bu arada sıkıştırayım. Gelelim Dominar 400'e. Önümde gördüğünüz motosiklet dediğim gibi tura çıktığı motosiklet. 1600 kilometre bu motosikleti kullandım ben. Bu motosiklet tur paketiyle geldi bize. Yani uzun yolu tur paketiyle yaptık. Nedir bu tur paketi derseniz eğer, önde bir cam, böyle çok fazla yüksek değil, çok da kısa değil aslında. Buradaki tasarımı ben seviyorum. Güzel bir tasarıma sahip. Oturduğumuz zaman da şöyle eğildiğiniz zaman rüzgar yememek için tam bu aradan yolu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Belki birazcık daha uzun olsaydı, benim boyum 1.70 ya, benden böyle rüzgar sekip gidiyor. Böyle 1.80-1.90 olursa biraz daha uzun cam işinizi görebilir. Bunların yanında el korumaları var. Elcikler diyelim. Bunlar da biz yine turda gittiğimizde hep asfalt sürmedik tabii. Yanılmıyorsam Sinop civarlarında böyle şelalelere giderken ki o videolarda izlersiniz. Çok toprak stabilize yola girdik. Öndeki arkadaşlardan falan çok taş sekiyordu. Ben de arkadaki arkadaşlara taş sektiriyordum ve orada da bunlar çok işe yaradı diyebilirim. Hem de ya çok soğuk değildi zaten ama soğuklarda da rüzgar kesmek için birebir. Hemen yine ön tarafta telefon tutucumuz var. Ben çok kullanmadım ama burada bir telefon tutucu ya da navigasyon tutucu da diyebiliriz. Hemen altında USB girişi var. O da ayrıca tur paketiyle geliyor. Sisi barı var. Artçı almadım. Bu rahat mı değil mi? Bele ne kadar katkısı olur bilmiyorum. Kullanan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Buna yorum yapamayacağım ama bu da tur paketiyle geliyor. Çanta demiri yine bu şekilde geliyor. Çantanızı direkt üzerine oturtabiliyorsunuz ve koruma demirleri var. Biraz daha büyük, geniş ve altta da motor koruması var. Tasarımı da çok güzel. Bir de sakal tarzında da gayet güzel bir tasarım. Tur paketleri bu şekilde. Yani kısaca bu tur paketi motosikleti hem touring hem uzun yol motoruna çevirmiş hem de böyle görsel olarak daha heybetli, daha güzel, daha karizmatik bir hale sokmuş diyebiliriz.
Bu tur paketi motorun elcikler falan çok iyi olmuş. Biz yine Karadeniz turunda kullandığımızda taşlı topraklı yollar çok fazlaydı. Öndeki işte asfalt erimiş. Öndeki arkadaşlardan o eriyen asfaltın, daha doğrusu birçok yerde asfalt yok, sadece zift vardı. O ziftten de bir sürü taş maş bir şeyler fırlıyordu. Toprak yolda da fırlıyordu. Elcikler iş görüyor, güzel. Öndeki camın tasarımını çok beğendim ben. Hoşuma gitti. Hani belki biraz yükseltebilirsiniz, çok rüzgar almak istemiyorum derseniz eğer. Biz tur boyunca 110-120 aralığında kullandık. Aynı şekilde çok da rüzgara da maruz kalmadık. Burayı böyle ovalli yapmışlar ya, böyle yattığınız zaman da Bu oval kısmında da yolu daha net görebiliyorsunuz mesela. Bu ovallik de güzel olmuş. Ama dediğim gibi isterseniz yükseltebilirsiniz.
Teknik verilerden bahsedecektim ama onu videonun içerisine yayalım istiyorum. Hazır tur paketinden başlamışken tasarımıyla devam edelim isterseniz. Tasarıma baktığımızda N250 biraz daha yeni çizgilere sahip diyelim ama NS200, Dominar 250 ve Dominar 400'e baktığımızda aslında Hint çizgisini, tasarımlarını görebiliyoruz. Tek silindir olmasına rağmen çift çıkışlı bir egzoz yapmışlar. Sesi çok tatlı bu arada. Hatta sesini de size dinletmek istiyorum. Egzoza değinmişken sesini dinletelim. Anlatmaya devam edelim. Tok bir sesi var. Seleye özel bir bölüm ayıracağım ama tasarım olarak ilerliyoruz. İki parçalı bir selemiz var. Koruma demiri üzerinde güzel bir tasarıma sahip koruma demiri var. Hani ekstra gidip de koruma demirine para vermemiş oluyorsunuz. 3 kademeli bir farı var. Kontağı açtığımızda kenarlarda gündüz farı görebiliyorsunuz. Bu gündüz farının yanında kademeli olarak gündüz farını isterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde kullanıyorsunuz. Ekstra olarak uzun kısası da başka. Yani 3 kademeli bir farı var. Gece gündüz istediğiniz şekilde ayarlayarak kullanabiliyorsunuz. Yani aydınlatmaları güzel. Ön tarafta olduğu gibi arka tarafta LED aydınlatmaya sahip. Göstergeden bahsedeyim hızlıca. Gösterge de önemli çünkü iki tane göstergesi var bunun. Bir burada göstergemiz var. Birçok veriyi görebiliyorsunuz. Devir saatini, vites göstergesi, saati, anlık tüketim, benzini. Burada hemen deponun üzerinde bir tane daha göstergemiz var. Bu göstergelerin hemen yanında da buradaki veriyi karşı tarafa verebiliyorsunuz ya da burada kullanabiliyorsunuz. Burada farklı veri, orada farklı veri, anlık tüketim, içindeki benzinle ne kadar gideceğiniz her şeyi gösteriyor. Bu taraftaki deponun üstündeki göstergeye bakmak istediğiniz zaman yolda giderken biraz kafanızı eğmeniz gerekiyor. Yani seyir esnasında bu göstergeye çok fazla bakmamanızı tavsiye ederim ama kullanım kolaylığı açısından ana göstergeye bakacağınız zaman bu tuşlar elinizin altında çok kolay olmuş. Hem yola bakıp hem buradan istediğiniz veriye ulaşabiliyorsunuz.
Özellikle oturuş pozisyonu çok rahat. Gidon yükseltme olursa çok daha iyi olur. Özellikle uzun boylu arkadaşlar gidon yükseltme turda böyle uzun yola falan çıkacaksanız. Bak şimdi gazı veriyoruz. İvmelenmesi beygiri sizi tatmin ediyor. Şehir içinde, şehir dışında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Karadeniz turu boyunca sarp araziye de girdik. Şehir içinde de kullandık. Yoğun trafikte, uzun yolda gazladık da her şeyi yaptık.
Tur boyunca ben bu boy kısmından hiçbir sorun yaşamadım. Sele boyuyla da alakalı hiçbir sorun yaşamadım. Yere de çok yakın. Dediğim gibi hani benim boyuma çok uygun. Ama siz uzun boyluysanız bir gidon yükseltme sizi çok daha rahat ettirecektir. 40 beygir bir motosiklet bu arada. 4 farklı ve diğer Bajaj modellerinde olduğu gibi 3 bujisi var. 35 Nm'de torku var. 6000 devri geçtikten sonra alttan böyle bir titreşim gıdıklamaya başlıyor.
Siz o devri ne kadar çok geçerseniz o gıdıklamanın da performansı artıyor diyelim. Alttan daha çok gıdıklanıyorsunuz. Şimdi 9-10 bin devire çıkayım, sürekli 150-150 gideyim derseniz çok uzun süre boyunca, atıyorum ben uzun yoldayım, çıktım çevre yoluna 100 kilometre 150 kilometre boyunca 150-150 gideceğim derseniz de evet, indiğinizde bir yerleriniz uyuşmuş olabilir. Yalnız bu Dominar ile alakalı bir şey değil. Atıyorum başka bir markanın başka bir 300-400'lüğünü kullandığınızda da onun da böyle son devirlerini gittiğiniz zaman aynı titreşim hissiyatını onda da yaşayacaksınız aslında baktığınız zaman. Madem titreşimden girdik, oradan devam edelim. Selede de aynı şekilde ben en çok titreşimi selede değil kollarda ve ayaklarda hissettim. Selede en son hissettim. Ben 25 yıldır motosiklet kullanıyorum. Bunun 20 yılı 125 cc motosiklette geçirdim ve bu 125 cc motosiklette ben yüz binlerce kilometre yaptım. İşte Karadeniz'deydi, İç Anadolu'suydu, şurası burası. Çok fazla uzun yola gittim geldim. Şimdi 125 cc kullanmış ve sürekli uzun yola gitmiş ve hava soğutmalı bir motosiklette o yolları yapmış bir adama gelip de siz abi işte Dominar titriyor mu derseniz ben titriyorsa da hissetmiyor benimki derim yani. Biraz tecrübeyle de alakalı. Daha öncesinde bindiğiniz atıyorum X-Max 250'den Ford'dan inip de siz motora binerseniz tabii ki de titrersiniz o zaman.
An itibariyle uzun yoldan geliyorum. Ankara'ya yeni girdim. Sıcağı sıcağına yorumlarımı da sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoyu çok çok önceden çekiyorum ki inceleme videosunda kullanmak adına uzun yoldan yeni geldiğim için, hatta gelmeye devam ettiğim için deneyimlerimi, aklımdakileri unutmadan sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle uzun yolla alakalı çok fazla soru geliyordu. Çünkü şu an inceleme videosu içerisinde anlık olarak uzun yol deneyimlerimi dinliyorsunuz. Safranbolu'dan da buraya da tek de hiç dinlenmeden 2,5 saattir yoldayım. Hiç dinlenmeden tek de buraya geldim. En çok gelen sorular neydi? Titreşimle alakalıydı. Özellikle Instagram'dan çok fazla titriyormuş, çok fazla titriyormuş. Titreşim kısmını size şu şekilde net bir şekilde söyleyeyim, samimi bir şekilde. Arkadaşlar, sizin bir motosikletten titreşimle alakalı beklentiniz ne? Siz daha önce hangi motosiklete bindiniz? Bundan sonra hangisine bineceksiniz de neyle kıyaslıyorsunuz bu titreşimi? Ha dersiniz ki ben hiç motora binmedim. Hiç motora binmediğinizde bu size titreşimli gelmeyebilir. Ama öncesinden daha rahat, daha az titreşimli bir motora bindiğinizde bu size çok titreşimli gelebilir. Bu bir. İkincisi, 400 cc motosikleti 200 küsür bin liraya alıyorsunuz ki başka markalarda bu fiyatlara bu performansı veren motosiklet bulamayacağınız için bu motor sizi tatmin edecektir. Titreşimle alakalı yüksek devirlere çıktığınızda ilk olarak ayaklardan hissediyorsunuz bir titreşimi 6000 deviri geçtikten sonra. Sonra ellerden hissetmeye başlıyorsunuz. En son kalçadan hissediyorsunuz. Ben selesinden hiç rahatsızlık duymadım.
Zaten Hint motosikletlerinde biliyorsunuz ki ekmek köfte muhabbeti var. Yani fiyat performans anlamında 400 cc bandında bu fiyata alacağınız bir motosiklet, emsallerine baktığınız zaman en FP ürünü Dominar çıkıyor.
Uzun yolla alakalı olarak yine çok soru gelmişti incelemeden önce, bu videodan önce Instagram'dan. Uzun yola çıkılır mı? Evet. Hani bu uzun yola çıkmadan bunu konuşmuyorum. Ben uzun yoldan geliyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Yani çıkılır çıkılmaz kısmında Çıktık abi işte 1600 kilometre yol yaptık. Şimdi eve gittiğimde ortalama 1600 kilometre yapmış olacağım ben. Hala canlı ve enerji mesela. İlla ki bir haftanın yorgunluğu var, evden uzak olmanın yorgunluğu var ama motor beni öldürmedi, bitirmedi. Yani bazı arkadaşlar öyle bir mesaj atıyorlar, öyle bir yorum yapıyorlar ki.
13 litre yakıt deposu var. Kilometrede yanlış hatırlamıyorsam 4 ila 4.2 yakıt yaktı. 120-130 kilometre hızlarda. Tabii ki zaman zaman 160-170'e çıktık ama çoğunlukla 120-130 kullandık. Ortalama 4 litrede gayet makul görünüyor. Diğer bir konu ise motosiklette kişisel olarak en beğenmediğim kısmı. Motosiklet bana göre ağır geliyor. 192 ağırlığı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Keşke böyle bir 15-20 kilo daha hafif olsaymış. Bak o zaman tadından yenmezmiş. Çok daha iyi olurmuş. Uzun yolda kesinlikle hissetmiyorsun. Ama şehir içinde böyle aralardan girerken falan eğer alışkın değilseniz aralara girerken bu özellikle kafa tarafında bu ağırlığı hissedebiliyorsunuz açıkçası. Bütün her şeyi anlattık. Aralarda da uzun yol performansından dolayı deneyimlerimi, yorumlarımı anlatıyorum ama anlatmadığım şeyler var tabii ki de frenleri. ABS fren sistemine sahip Bybre kaliperlerle güzel fren sistemlerine sahip. Orada problem yok. Lastikler de böyle sıcak havalarda, yani son incelemelerde hep aynı şeyi söylüyor olabiliriz. Çünkü havalar gerçekten sıcak. Asfalt sıcak, hava sıcak. Lastikler problem yaratmıyor. Biz Karadeniz turunda Cide İnebolu arasındaki virajları bilenleriniz vardır. Çok fazla viraj var böyle. Hiç gidonu düz tutmuyorsunuz ki Karadeniz neredeyse boydan boya virajlı bir bölge aslında baktığınızda. Sıcaktan dolayı asfalt biraz erimişti. Yamalıklar da çok fazlaydı. Biz orada çok riske girmedik lastiklerle alakalı. Hani yatayım, kalkayım risklere girmediğimiz için hiçbir sorun yaşamadık. Tabii ki de imkanınız varsa böyle yazın problem olmaz ama hani kışa doğru girecekseniz değiştirmenizde fayda var. Ha derseniz ki ben yok direkt değiştireceğim. Tabii ki de değiştirirseniz çok daha iyi olur. Önde teleskopik ters amortisörler, ortada rezervuarlı amortisörümüz var. Kaydırmalı debriyaj var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Kaydırmalı debriyaj ne derseniz eğer bilmeyenler için kısaca hemen bahsedeyim. Viraja giriyorsunuz. Çat çat vites düşürdünüz diyelim, bir şey oldu. Normalde arkayı kilitler. Arka teker kayar ve kaza olma ihtimali yüksektir. Kaydırmalı debriyajda siz vites düşürdüğünüzde debriyajı bıraktığınızda o içeriden arka tekerinizin kilitlenmesini önlüyor. Tabii ki de daha düzgün, daha güvenli bir viraj almış oluyorsunuz aslında.
Motorda sevdiğim yerlerden bir tanesi de şanzıman oldu. Özellikle şıkır şıkır böyle vites atıyorsunuz, böyle sessiz, güzel, kemiksiz geçiyor. Biz bu motoru alıp yola çıktığımızda sıfır, daha doğrusu sıfır açılmıştı ama sanıyorum bir 50-60-100 kilometre falan yapılmıştı diye hatırlıyorum. İşte oradan İstanbul'dan Bartın'a doğru sürdük. Bartın civarlarında 450 işte 500'e yakın kilometredeydi. Orada da bakımı yapıldı motorun, ilk rodaj bakımı. Rodaj bakımı yapıldıktan sonra motor daha da böyle bir rahatlama geldi. Daha böyle stabil, güzel çalışmaya başladı. Oradan yola bir çıktık zaten. Kapata kapata arada bir böyle gaz açtık falan. Motor iyice rahatlamaya başladı. Hem ben motora alışmış oldum, hem motor rahatlamaya başladı, açılmaya başladı. O zaman daha da keyifli hale geldi. Bak yoğun trafik performansını da görmüş oluyoruz böyle.
Hem şehir içinde hem şehir dışında uzun yolda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir de bu kütüklerdeki ışıklara falan çok hoşuma gidiyor.
Toparlayacak olursak motosikleti en son 7 yıl önce kullanmışım. Bir daha da kullanmamışım. Böyle çat diye gittik. 1600 kilometre turu yaptık geldik. Tur boyunca da kesinlikle hiç rahatsız olmadığım bir sürüş, rahatsız olmadığım bir tur gerçekleştirdim diyebilirim. İlginç bir şekilde şöyle bir hissiyat doğdu. Tura başladığımızda çok fazla titrersin, şöyle olur, böyle olur falan çok takılmadım tabii ama yine de acaba bir sorusu oluştu bizde. Hani acaba tur boyunca motosikletten neler hissedeceğiz, neler yaşayacağız diye bu düşünceye sevk ediyor insan ister istemez. Bu Dominar'la alakalı değil, hangi markayla çıkarsam çıkayım. İnsan merak ediyor turda nasıl performans gösterecek diye. Kullanmaya devam ettikçe böyle motosiklete alıştığınızı, alıştıkça daha çok sevdiğinizi, sevdikçe de kullanmaktan keyif aldığınızı anlamaya başlıyorsunuz. Bajaj kullanıcılar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. Yorumlarında bekliyorum özellikle. Yani bu her motor için geçerli muhtemelen. Ama bu motorda kullandıkça böyle aslında ne kadar keyifliymiş, nasıl gaz yiyormuş aslında, beygiri de güzelmiş demeye başlıyorsunuz. Bu tamamen motosikleti sürüş süreniz boyunca herhangi bir aksi bir problem yaşamazsanız eğer, yaşarsanız zaten herkes biliyor ki bir motosikletten yaşadığınız en kötü problem sonrası bu motor çöp deyip çıkılıyor. Öyle bir nesil var şimdi ama eğer hiçbir problem yaşamıyorsanız eğer o motor gerçekten size dünyanın en iyi motoruymuş gibi görünmeye başlıyor. Bajaj da tabii ki dünyanın en iyi motoruymuş gibi görünmeye başlamadı ama kullandıkça sevmeye başladım. Kullandıkça keyif almaya başladım. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım tur boyunca deneyimlerimi size olduğu gibi aktarabilmişimdir. Beğendiğim, beğenmediğim kısımlarda anlatmaya çalıştım. Sizin yorumlarınız tabii ki de çok önemli. Özellikle kullanıcı yorumları çok önemli. Yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzda beğenmeyi unutmayalım. Abone değilsek videonun altından abone olup bildirim zillerini açarsak yeni videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.